Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar. <laughs> Aldın mı? Tam giriş yapıyorduk.
Evet. <laughs> Tam giriş yaparken.
<laughs> Bugün balıktayız arkadaşlar. Yanımda Özgür var. Evet, misafirim oldu Özgür bugün. İzmir Körfez balıkçılarından. Daha giriş yaparken balık aldı herhalde. Şöyle bir çekelim. Ne geldi? Mercan.
Mercan.
İlk balık. Bismillah. Daha oltayı indirdik.
Daha hiç şey yapmadan geldi.
Bugün yemli ava çıktık arkadaşlar. Özgür'le beraber av yapacağız. Şu anda hava rüzgarlı. Onun için Aliağa'da Körfez'in içindeyiz. Av yapıyoruz. Burası bir, bir tık daha sakin dışarıya nispeten. Daha sonra bir hava kalırsa akşamüstü doğru sırtı falan çekeceğiz. Durum vaziyet bu şekilde. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Bize de rast gelsin.
Bize de rast gelsin. Abone olmayı unutmayın kanallarımıza. Senin yakaladığın kadar olabilir.
Allah Allah.
Yok. Aynen bak. Ah, yem ağzıma girdi.
Ama direkt şey yapıyoruz ya.
Yok be, iyi yine. Güzel güzel. İş görür. Devam ki.
Devam ki.
Bir tane bir tane gelsin, hep gelsin. Evet arkadaşlar. Yemli avı kısa süreliğine sonlandırdık. Şimdi yavaş yavaş sırtı çekeceğiz. Güneş batmak üzere. Batmaya son bir, bir buçuk saat kaldı. Hem havada kaldı. Yani dalga biraz azaldı. Rüzgar kesti gibi. Şimdi sırtı çekeceğiz. Sırtıdan sonra tekrardan yemli ava döneriz. Haydi bize rast gelsin. Aldım dedim. Geliyor. Bak bak nerede? Görüyor musun? Evet arkadaşlar. Yemli ava başladık. İlk mera ufak bir mercan aldık. Bunu salalım. Değil mi?
Değil mi?
Bir yandan da maç izliyoruz. Galatasaray Kasımpaşa maçımız var.
Şalay, Gelen ve Şalay Nelson'a yaklaştıklarında sürekli yer değiştiriyorlar. Jelert ön alana geldiğinde Şalay Nelson'a daha yakın.
Sırtıdan balık alamadık dostlar.
Gabriel Sara
Onun için biz de şimdi yemli ava döndük.
girdi, topu kazandı.
Bize rast gelsin.
Cafu.
Geldi. Geliyor. Gelmek üzere.
Geliyor derken
Sesi nereden kısılıyor? Bunu kıs.
hiçbir tepede. Evet arkadaşlar. Aşırı büyük olmasa da
İnceden bir
İnceden bir geliyor.
mercan geliyor. İyi yine. Evet. İyi seyirler. İlk olta, ilk mercan. İş, umarım devamı gelir. Öyle diyeyim. Çok büyük değil ama yine de balık balıktır. Keyif keyiftir. Bu ne be? <laughs> Lidaki.
Bir dakika mı geldi?
Ee, Lidoş. Körfez'in lidoşları. Tabii ki bu boyları anlatmaya gerek yok. Direkt salış.
Evet arkadaşlar.
Yapıştırdım. Ama atarken ne dedim? Artık bir büyük gelsin dedim ikinci.
Büyük gelsin dedi.
Bak bak nerede? Balığı yazıyor. Görüyor musun? yirmi metre.
Evet. Geliyor.
Aldık. Yem.
Güzel de kafa atıyor.
Güzel atıyor, güzel. İnşallah kaçırmayız. Tekneyi alabiliriz. Oo, bak.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Mercana bak, mercana.
Mercan'a bak.
Bir karış. Heh, işte böyle olsun. Kurtlatmış mideye. Şöyle bir kameraya güzelce gösterelim. Güzel bir mercan.
Dışarıda kale vuruşu.
Avımız devam ediyor. Geliyor dedi.
Evet arkadaşlar. Çok büyük olmasa da orta halli bir şey geliyor.
Icardi, Gabriel Sara. Sara aradan bıraktı Şalay dengesini kaybeder gibi olunca o topa yetişemiyor.
Bir yandan da maç izliyoruz arkadaşlar.
O ne be?
Oo.
Ha bak deminki orta suda geçiyor dedim ya. yirmi otuz bak buydu. Şu yüksek balık geçiyor dedim ya. İstavrit.
Ben, ben de bir tane de aldı.
Ha.
Evet arkadaşlar. Bu bir tık daha iyisi.
Yavaş yavaş daha iyi olacak inşallah.
Gördüğünüz.
O ne? Yine Lido.
Bir dahaki.
Lidaki.
Demek ki
Lidaki merasına geldik. Daha irilerini, daha daha irilerini bekliyoruz. Şöyle
evet arkadaşlar. Yine öpüp de gönderelim.
aldım.
Ne o?
Gelmez mi ya? Geliyor. Vallahi bilmiyorum. Gelin balık herhalde. Balık gibi ama.
Benziyor mu?
Bayağı bir kafa atıyor yani.
O zaman bir lidaki desen aldım.
Bakacağız. Bayağı bayağı kafalı. Hastasıyız bu kafaların. Aynen. <laughs>
He? Abi lidaki var aşağıda ya.
Allah Allah. Kaçıncı lidaki lan bu? Ama yavaş yavaş büyüyor boyları.
Ee,
Şunu tutayım da. Lidakinin dikenleri çok fena vallahi.
Evet arkadaşlar. Lidaki. Bunu öpelim. Yollayalım. Hadi bakalım.
Büyüsün de gelsin.
Gel bakayım. Yine aynı boylarda.
Ha?
Bu da Lidaki. Ama bu daha ufak.
Bugün Lidaki besleyeceğiz galiba.
Bugün Lidaki'nin menbaını bulduk. Bunu da yollayalım. Güzel güzel. Ufak Lidakiler var. Ne güzel. Bunlar büyüyecek ileride. Gelecekler.
Hemen belli ediyor kendini.
Bak şimdi oltaya atacaksın. Ondan sonra ne yapacaksın? Enerji diyeceksin. Üç kere enerji, enerji diyeceksin. Balığı çağıracaksın.
Hadi bakalım.
Ondan sonra bekleyeceksin. Enerji demezsen alamazsın. Bak nasıl geldi enerji. Geliyor yine bir şey. Aldım.
Değil mi?
Sen enerji demiyorsun, ondan alamıyorum. Bak benim enerji enerji desen.
Evet. Özgür'e enerji de.
Özgür'e enerji. <laughs>
<laughs> Bana enerji.
Bu sefer mercan herhalde. Ama ufacık. Yani ufak bir mercan.
Ha?
Onun için salacağız.
Sonunda oturduk şimdi. Zaten canlı da varsa artık Allah'ın izniyle kalmadı.
Bak geldi yine enerji. otuz saniye geçmedi sana enerji yollayalı.
Bu enerji işi
Çözdü ama. Öl, bak olmadı mı şimdi? otuz saniye sana enerji dedim. Yolladım. Geldi. Yoksa tık demiyordu oltana.
demez. Evet arkadaşlar. Bir mercan daha. Bu adam bu meraları biliyor ya.
Adam adam. Enerjinin işe yaradı değil mi?
Bir tık daha.
<laughs>
Evet arkadaşlar, orta halli. Kalama açmayan.
Kalamayı yormayan.
Kalamayı yormayan. Bu da, bu da Lidoş.
Ne o? Ulan ne o lidoşlardan çektiğimiz bugün ya. Büyü ne zaman gelecek bunlar?
Bırak bir de bak dediğim gibi şeylere de gelmiyor hacı.
Hep yukarıki iğnelere vuruyor.
Yani en üst bak. Ayakta durabilsek.
Saatimiz sekiz buçuk oldu dostlar. Avımız devam ediyor. Hava devam. Geliyor geliyor. Bakalım ne geliyor. Yo, o zaman mercan.
Mercan mı?
Mercan'ı, baba mercanı aldık sonunda. Bir tane daha.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta.
Allah.
Aldım dedi.
Yine
Bıraktı mı? Güzel gibiydi sanki ya.
Vallahi bayağı iyiydi.
İzleme tavsiyesi geldi ve pozisyonu izleyecek hakem. İkinci yarının başında iki oyuncunun başrolde olduğu pozisyonda
Yine geldi hacı. Aynısı herhalde.
Yine geliyor diyor.
Hem maçı değerlendiriyoruz hem balık tutuyoruz.
Ne geldi? Ona <laughs> istavrite bak maşallah.
İstavrit'e bak. <laughs> Bayağı iri bir istavrit.
İstavritçiler. Eşek istavriti.
Bu
Eşeğin istavriti.
öyle oluyor herhalde.
Maşallah.
Maş.
Bir buçuk karış. <laughs> Kalama alıyor. Yeni mera yeni şans.
Aynen öyle. Yani yukarı doğru gidiyor.
Evet arkadaşlar, dışarıda rüzgar, dalga bizi yordu. Biraz sakin yere gelelim dedik.
Evet.
Sargozu aldın. Aa, tabak tabak.
Sargoz. Tabak gibi bir sargoz.
Haydi bakalım. Kalamadan ses geldi mi?
Kalamadan ses geldi.
<laughs> Aa, devam.
Oh maşallah, hadi bakalım.
O maşallah, hadi oğlum. Of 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 of, fena basıyor.
Maşallah.
Oo, basıyor basıyor basıyor.
Bayağı iyi bu, bayağı iyi.
Yeni tur, yeni şans. Yeni mera.
Oh oh oh.
Of, mercan, mercanlara bak. Mercan çupra, sargoz iki tane birden.
Mercan iri. Of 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 şuraya bak.
Enerji.
Sakla sakla. <laughs>
Enerji.
Hiç boş bırakma hacı.
<laughs> Evet arkadaşlar, hava devam.
Bu adam yazdırdım diyorsa yazdırmıştır.
<laughs>
<laughs>
Boşa yazdırmadık. İğne çıkmıyor damaktan. Bunu çıkardık. Bir tane de şurada sargoz var. Güzel o da. O da yutmuş zaten mideye kadar. Baksana, o da çıkmayacak.
O da mı gidik?
<laughs> O da midede.
Ardı ardına geldiler lan. Sargozun ne alakası var burada? Şeye yakınız.
Taş, taş. Sırt var dedim ya, taş.
Sırt. Ha.
O sırt, sırtlar yapar. Ama taşın üstünde var dedim iki üç tane. İki tane mi var dedim değil mi? Üçüncüyü görememişim. <laughs>
Ah ulan.
Evet dostlar, ava devam. Biraz önce, hatta yeni geldik meraya. Daha ilk oltaları attık. Özgür bir sargoz aldı peşinden. Ben bir sargoz, bir tane de güzel mercan aldım. Şimdi bir de aldı Özgür herhalde. Aldın mı? Kurşun mu? He?
Tamam.
Devam ki. Hadi bakalım.
Biraz önceki kadar iyi değil ama yine de
Yine de heyecanı var.
evet. Dediğim gibi kaya üstü güzel herhalde. Bu sefer de karagöz var.
Karagöz.
Çok ufak.
Sargısı.
Hemen salıyoruz.
Ne lan?
Merayı boş bırakmayalım. Haydi.
Ürkütme civcivleri. <laughs> Kaçlar iki?
Baş.
Zaten burada. Nerede o? Nereye koydum?
Hı.
Aldın mı? Oo, yakaladım yalnız vuruşu. Kamera sendeydi.
Bende miydi?
Aldım diyor.
Bakalım hangi padişahın yavrusu geliyor. Sanki mercan.
Sanki dedi. Son beş metrede gelecek. Oy. Olur olur.
İdarelik.
Bu bitti mi ya? Atalım bunu. Dökeceğiz en son bunu burada yerlere merlere. Güzel basıyor.
Güzel basıyor diyor.
Güzel basıyor. Geliyor. Hadi bakalım oğlum. Mercan. Mercan'a bak.
Mercanın güzelliğine bak be maşallah.
Eh maşallah. Şıkırdıyor vallahi. Kırmızı olsun. üç kuruş fazla olsun. Bizim olsun.
Bugün işimiz mercanlardan gitti vallahi.
Bugün kaliteli çalıştık kırmızıya. Ama
Sünnet iş yapıyor ama.
oy maşallah. Arkadaşlar sünnes çalışıyor. Mercan'da haberiniz olsun. Sonra yok efendim söylemedin etmedin bilmiyorduk demeyin. Hava devam. Şurada kaldı son bir saatimiz. Zaten yem de bitmek üzere. Boşuna kapattın kamerayı bak benden sonra. Ne oldu? Kalama çayır diyor ya. <laughs> Kalamadan ses geliyor.
Evet arkadaşlar, kalamadan ses geliyor. Bakalım bu güzellik neymiş. Eğer kaçmazsa.
Mercan'dır.
Deli rüzgar gibi ya.
Oo, hadi bakalım. Of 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 of.
Of of. <laughs>
<laughs> Karadan alamazsın bu balığı.
Şuna bak. <laughs>
<laughs> Sargoza bak.
Arkadaşlar sargozun büyüklüğüne bakın. Normalde ben zıpkın avı da yapıyorum biliyorsunuz. <laughs> Fazla denk gelmiyor.
Şuna bak. Ey maşallah ölmeyi unutmuş be sargoza bak. Tut kulağını. Sok elini. Sok elini. Ha. Maşallah maşallah.
Arkadaşlar maşallah diyelim.
Hadi.
İzlemeye devam edelim.
Kalamadan ses geliyor.
Evet arkadaşlar. Bu mera sessiz sakin. Hiç anlamadığın anda kendini gösteriyor balık.
Ummadığın anda biner. Anlamazsın. Geziyor. Of, mercana bak. Ey yavrum ey.
Mercanın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Yerinde durmuyor mercan. Değil mi? Veriyoruz dedik enerjiyi. Boşa demedik.
Enerji
yüzde yüz enerji verdim.
Muhittin'den geldi. Biz de balığı aldık bakalım.
Mercan. Oo, sargoz.
En ufağı bile iri.
En ufak porsiyon. Ne yok?
Karagöz, karagöz.
Karagöz. Ha, sargoz sandım. Karagözmüş.
Karagöz.
Kara gözlüm. Kara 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 kara. Arada çıprayı da aldın yalnız ha.
Görüyor musun şu an?
Ne?
Görüyor musun?
Açtım.
Aa, gevşek.
Gösterdim mi balığı? Neyse boşver.
Göster.
<laughs> Evet, çıprayı da aldın.
Ne? <laughs>
Arada çaktırmadan attık kumbaraya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Muti.
Geliyor arkadaşlar. Güzel bir balık. Dinozor da olacak değil ya. Balık tabii.
Maşallah.
Ah. Mercana devam. Kovayı doldurursun lan.
Gider ayak aldım dedik yine, bakalım arkadaşlar.
Gider ayak aldın.
Saat on bir.
Son yemler bitti zaten artık. Ben de yavaştan ortalığı toparlıyorum. Vurmadı vurmadı. Babaçko vurdu değil mi?
Ya.
Ey yavrum ey.
Ay. Evet arkadaşlar.
Mercana devam.
Mercan yine burada. Yine son yeme.
Son yem. Mercan demek ki bu ara çalışıyor arkadaşlar. Aliağa'da. Evet dostlar, bir balık avının daha sonuna geldik. Bugün İzmir Körfez balıkçılarından Özgür vardı yanımda. Beraber av yaptık. Bu avın aynısını Özgür de kanalında paylaşacak. İzlediğiniz gibi güzeldi.
Valla Muti dayı misafir ettiğin için teşekkürler. <laughs> Güzel de bir av oldu.
Keyif aldıysan ne mutlu bana.
Süperdi ya.
İşte iki yer değiştirdik. İkisini de balıkları alabildik. Sırtı da balık yoktu maalesef, alamadık. Ama güzel. Şimdi balıkları da gösterelim hemen yerde. Şöyle yere serdik arkadaşlar. Malzemeleri.
Tek toplu şöyle bir görün.
Canlı canlı.
Yani her şey var. Mercan, sargoz, karagöz.
Güzel balıklar.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kocaman sargoz. Kamerada ufak çıkabilir ama şöyle yapalım bakın. Yani mercanlar da güzel. Hepsi limitte. Güzel balıklar. Balıkları gösterdik. Üçlü klasik takım kullandık. Yem olarak sülnes. Bir de ne vardı? Mamun vardı.
Mamun vardı da mamun o kadar iş yapmadı.
Ha, mamun çok iş yapmadı. Hatta aynen sülnezi hep genelde vurdu.
Sadece sülnes.
Biraz önce tarttık. üç buçuk kilo geldi toplamda tarttığımız balıklar. Durum vaziyet bu şekilde Aliağa'da. Şu anda mercan çıkıyor yani. Zamanı. Körfez içindeyiz. Aliağa Körfezi'nin içindeyim şu anda. Tabii dışarıda da av yaptım. Orada da vardı balık. İçeride de dışarıda da var yani şu anda. Fazla sözü uzatmayalım arkadaşlar. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki avda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.
Hoşçakalın.